Efendim, salat ve selam olsun sana. Efendim, aşkın gönlümde kor oldu. Sensizlik yüreğimde bir ateş oldu. Bu gönül seni özlemekten değil, sensizlikten yoruldu. Gel artık ey Nebi, seni nerede arayıp bulayım, sensiz nerelere gideyim, Mecnun olup çöllere mi düşeyim Veysel Karani gibi? Seni görmeden sevdik ya Resul. Neredesin ey Nebi? Senin o güzel sözlerini özledik. İnsanı insan yapan getirdiğin Kur'an'ı sevdik. Efendim gel, gel bir güneş, bir ay ol. Doğ günahkar yüreğime. Sen aklıma geldikçe içim yanar, yüreğim sızlar. Hasretin beni derinden yakar ya Resulallah. Seni arıyoruz, seni bekliyoruz. Her gece rüyalarımda seni arıyoruz ya Resul. Biliyorum gelmezsin benim gibi günahkara ama ne yapayım, özledik seni ya Resulallah. İşte senin cemalini arıyoruz, senin nurunu arıyoruz. İçimizde hasret ateşi yanıyor ya Resul. Kimseler derdime derman olmuyor ya Resul. Kanayan yaramı kimse sarmıyor ey Nebi. Sensizim, çaresizim, sensizliğe kan ağlıyor yüreğim. Dayanmaz oldu yüreğim, sensizim ya Resulallah. Son nefesimde bile ümmeti, ümmeti diye can verdin. Ümmetini o kadar seviyordun ki ümmetinsiz cennete girmedin. Bir Ebu Zer olamadık, bir Enes olup uğrunda ölemedik. Sana layık ümmet olamadık ya Resulallah. Senin ahlakını, senin Kur'an'ını yaşayamadık. Gel, gel ya Resulallah gel. Ümmetinin halini gör ya Resulallah. Gel, gel. Diller salavat getirmez oldu. Kardeş kardeşi vurur oldu. Analar babalar günahkar, gençler isyankar olmuş. Ya Resulallah, sensiz buralarda günah üstüne günah işliyoruz. Gel artık gel. Gel de kurtar bizi ya Resulallah. Ya Resulallah, Mekke'yi gafletten kurtardığın gibi bizleri de kurtar, kurtar ya Resulallah. Bizler cehennem ateşine dayanamayız ya Resulallah.
Gel. İnsanlar nefisinin esiri, şeytanın kölesi olmuşlar. Yetiş ya Resulallah. Ey efendim, işte Veysel Karani, işte Bilal-i Habeşi, Medine, Medine, Medine. Onu arıyoruz Medine'de. Medine ne mübarektir. Her karış toprağında bu mübarek ayakları, arş-ı alaya değen Rasuller Sultanı'nın ayak izleri var Medine'de. Ah Medine, ah! Asr-ı saadette Bilal, Hazreti Nebi'nin müezzini Bilal, bülbüllerden güzel, ezanlarıyla çınlayan şehir Medine. Ah bir gidebilsek Medine'ye, ah bir varabilsek Medine'ye, yeşil kubbesini bir görebilsek. İşte iki cihan güneşi bu alemden.